El saklıyor.
Olimpiyata sakladım.
Okey.
Ondan belə almıyorum ki o olimpiyatlarda şampiyonluğu.
Bravo. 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 Güzel düşünmüşsün. Çünkü içindesin.
Çünkü ben ben e, ben de kontrakta yılda üç dövüş verirler.
Unuttu abi. Hoca unuttu kendini.
Ben üç dövüşün hepsini bakıyorum. İkinci dövüşüm on iki round. Çok güçlü bir rakip var. O zaman da ne yapıyordum? İki maç yapıyordum.
Bulgar ters.
Yılın, yılın evvelinde bir maç yapıyordum. Yılın ahirinde ise on iki roundda hazırlandım. En önemlisi on üç round. İki maçı, iki maçı on, o, o, o yarışa hazırlıkla, hazırlık antrenman yapardım.
Ona hazırlıyorum. Anlıyorum.
Maçı çıkardım, sparring sonra yapardım. Ben hakikaten çok seviyorum. Tayland'ı. Çok hissettim.
Evet. Çılgınlık var.
Evet.
Bir de çok seri.
Ayaklarını çok nasıl hissediyor?
Bir de geri nasıl kaçıyor görüyor musun? Bir de yanlarına kaçıyor.
Benim kaçım, kaçım, kaçım. Vay be.
Olimpiyat şampiyonu olacak bir şey var.
Şimdi olimpiyat oldu. Olacak. Olimpiyatlarda olacak yani. Güzel bayan. Yani yakışıklı bir bayan. Ey! Vay be. Allah Allah.
Arı gibi sokuyor hocam, daha ne yapsın?
İstediği anda vuruyor. Distansını çok güzel ayarlıyor. Yumruk mesafesini çok güzel koruyor.
Yani boks sadece yumruk atmak değil. Ayak ayakların da çok iyi olacak. Gireceksin, çıkacaksın. Değil mi hocam? Girip de kalmayacaksın orada.
Gidersin, gelemezsin, orada kalırsın.
Yani bir boks,
Gelirsin, gidemezsin, orada kalırsın.
bir boksör kaçarken de yumruk atabilecek. Her pozisyonda yumruk atabilecek. Evet, birinci roundumuz bitti.
Yoktu ama öyle diyorlar. O maç verilebilirdi.
İkinci rounda vermişler.
Yani Gülsüm'ün kaybe kaybedeceği bir, bir maç değildi. Öyle bir fark da yoktu yani.
Nasıl vurup çıkıyor ya? Bak, bak görüyor musun? Ha, boksu tam tam olarak yapıyor yani. Zevk alıyorsun böyle boks.
Tabii canım, boks, boks demek öyle tekme tokmak birbirine girmek değil işte. Boks bu.
Her ikisi de temiz oynuyor. Dolayısıyla kırmızı tabii çok daha iyi.
Bak bale gibi boks yapıyor işte. Boks bu ya, başka bir şey değil.
Ne, ne sarılma var, ne sarılma var, ne bilmem ne var.
Burada, burada her şeyden her şeyden evvel boks kırma dökme olayı değildir. Boks ayakta yapılan bir spordur. Bu sporda çok güzel icra ediyor. Ne yapıyor? <clears throat> Uzaktan mesafeye giriyor, çıkıyor, yumruğunu vuruyor, kenara çekiliyor. Çoğu maçını gördüm. Maçı o kadar güzel çalıyor. Maçı çalıyor. Yani alıyor maçı ama çalarak alıyor.
Vurup vurup kaçıyor, çıkıyor.
Evet.
Ya boks akıllı sporcunun işidir. Akıllı adamın işidir.
Evet, evet.
Akılsız adamdan boksör olmaz, ancak torba olur. Nitekim örneklerini görüyoruz. Adam beş tane yumruk yiyor, altıncıyı vurmaya çalışıyor. Yani bir, bir tane yumruk öne geçmiş olur. Ne lüzum var o beşi yeme kardeşim. Atabiliyorsan bir tane at.
Evet, Bulgar iyi Allah için.
Kırmızılı iyi, kırmızılı.
Kırmızılıyı da öbürü de fena değil yani. Kırmızılı İrlanda değil mi?
Evet. Katie Taylor'u.
Katie
Evet.
Kırmızılı.
Taylor, Taylor e, dünyanın en teknik boksörlerinden birisi.
Ayak, ayakları da ya, ayakları da birlikte.
Her pozisyonda yumruk atıyor bir de.
Evet.
Vurup çıkıyor bir de.
Hocam kritiklerinizi kaydediyorum. Evet hocam. Muhittin hocam.
Evet.
Hem izleyin hem de yorumlarınızı yaparsanız daha faydalı olur.
Maç devam ediyor.
Evet.
Üçüncülük maçı değil mi?
Üçüncülük maçı. Üçüncülük maçı Bulgar'la oynuyor.
Evet. Fakat iyi yani.
Fakat fakat Bulgar'ın çok çok şurağına kadar üstünde.
Buradan ters kart.
Bulgar ters kart, o düz kart.
Evet, evet.
Ama ters kartla da çok güzel oynuyor.
Ve yumrukları çok güzel atıyor.
Daha bak şimdi bak.
Bak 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 şimdi. Hop gir.
Mesafe ayarlarına bakın, ayaklara bakın.
Evet tak. Vurup vurup çıkıyor. Vurup vurup çıkıyor.
Hocam kayıttayız.
Sonra olmuş. Bulgar da hevesleniyor yani.
Artık dünyada boks puan boksuna döndü.
Evet.
Puan alacaksın. Puan, puan alıcı yumruklarla mücadele vereceksin.
Vurup vurup kaçacaksın.
Vurup vurup kaçacaksın.
En doğrusu o.
Yani dört tane yiyip de beşinciyi atmaya çalışmayacaksın.
Yok. Bir tane yedin mi iki tane vurmaya çalışacak.
Artık bu el sende gibi vur kaç olayı.
Öyle.
Vur kaç. Puan olayı dünya boksunda bu şekilde dönüştü.
Kafanı o kadar yumruğun içerisine sokmayacaksın. Yani yüzde yüz garanti altına aldığın zaman yani fazla riske girmeyeceksin.
Pozisyonu değerlendir şimdi bak.
Yani pozisyon evet.
Görüyor musun?
Şıkır şıkır.
Evet.
Girip girip çıkıyor. Al.
Ama biz yetiştirme ben böyle
Hem hakemler için de kolaydır. En azından yumruğu daha da net olarak görebiliyorlar.
Tabii.
Epey zaman.
Karambol yumrukları sayamazsın mesela.
Mümkün değil.
Burada net yumrukları görüyorsun. Yan hakemler de bak, bak gördün.
Ama o sağ göndermez.
Herkes gördü. Yan hakemlerin hepsi de gördü.
Sağ sol sağ.
Tabii canım.
Sol sağ sol vurdu. Nasıl güzel.
Kırışa girersen hiçbirisini görmüyorsun ve çok büyük riski var. Hele erkeklerin maçında kask takımlı orada daha büyük risk var. Kafa göz birbirine girebiliyorsun.
Nasıl kaçıyor görüyor musun köşelerde?
Şu saate kadar bence üç roundu aldı kırmızı köşe. Şu anda puanlama göstermiyor orada ama dördüncü roundu da Katie Taylor İrlanda alacak. üç sıfır galip gelecek.
Bu dördüncü round hocam. Dördüncü round.
Evet, son round.
Ve bitti.
üç sıfır kırmızı köşe galip bence.
Ha. Kesin öyle. üç sıfır oldu ya. Belli yani. Kızcağız maşallah var Allah. Fazla eksik etsin. Böyle maçlar seyredilir hocam.
Tamam abi üç sıfır.
Böyle mi?
üç sıfır. üç sıfır abi, üç sıfır. dört sıfır olmaz, üç sıfır. Şey, evet.
Round dört, üç sıfır.
Üç tane hakem değerlendiriyor, üç sıfır.
Ne üstünlükleri var ya ki.
Vardır bir iki tane şaşıran hakem, sen kafanı yorma.
Anladım anladım. Konuşurken de
Ama onu yapmıyorlar. Bunda hiç gerek duymuyorlar.
Bravo, bravo.
Belliydi zaten.
Harika, harika bir maç yaptı.
Bak gördün mü, bir tane vardı. Tunuslu kaçırmış. Tunuslu kaçırmış. Son roundu, son roundu Kazak hakem ona sekiz vermiş. Tunuslu ona dokuz ters tarafa vermiş. Son maçı biri ona sekiz vermiş, biri ona dokuz ters tarafta.
Ama neticesi itibariyle ne oluyor?